Merhaba, ben Rıdvan Aydemir. Bazıları beni Apostate Prophet olarak bilir. Şimdiye kadar İngilizce olarak dünyadaki insanlara İslam hakkında bazı şeyler anlattım. Bundan sonra artık Türkçe olarak da konuşmak istiyorum. Beni buradan takip edebilirsiniz. Bir sürü şey anlatacağım. Ama işin özü şu. İslam'ı bırakın. Dünyadaki Müslümanların çoğunun Türklerden çok daha farklı olduğunu biliyor musunuz? Dünyadaki Müslümanların çoğunun aslında şeriatla yönetilmek istediğini, çağ dışı yaptırımlar istediğini, kadınların erkeklere asla eşit olmadığını inandığını, kadınların erkeğe itaat etmesi gerektiğine inandığını. Evet, bazılarınız bunu biliyor olabilir. Ama Türkiye'deki çoğu kişi İslam'ın aslında ne olduğunun farkında değil. Sizin bildiğiniz İslam, size anlatılan İslam, sevgili peygamberin dinidir. Ilımlı İslam anlatılır size. Çocuklar peygamber sevgisiyle büyür. İslam'ın iyi yönlerini, güzel yönlerini öğrenirsiniz. Barış dini, hoşgörü dini dersiniz. Peygamber size huzurlu, barışsever, dürüst, gurur duyulacak biri olarak anlatılır. Dolayısıyla dünyadaki insanların neden İslam'ı sevmediğini, neden İslam'a soğuk durduğunu anlamazsınız. Ben zamanında çok dindardım. Türklerin pek dindar olmamasından dolayı üzülürdüm. Bu insanlar neden Allah'ı unuturlar? Neden yaratıcının peşinde koşmazlar diye düşünürdüm. Artık durumun böyle olduğundan mutluyum. Türkler olarak dünyadaki Müslümanların çoğunun neye inandığını bilmiyorsunuz. Kur'an'ın ve hadislerin 1400 yıldır insanlara ne öğrettiğinin, ne getirdiğinin farkında değilsiniz. Aslında Türkler olarak çoğunuz, belki de hepiniz Muhammed'den çok daha iyi insanlarsınız. Sizin onun getirdiği dine ihtiyacınız yok. O dinin getirdiği düzenin size ihtiyacı var. İslam sizi geride tutmaya, sizi karanlıkta bırakmaya iter. Siz daha başarılı, daha büyük, daha aydın, daha mutlu olmaya çalışırken. Aslında siz Müslüman bile değilsiniz. Hatta bu konuda Araplar başta olmak üzere dünyadaki birçok Müslüman bana katılır. Türkler iyi Müslüman değildir. Örnek Müslüman değildir. Yeteri kadar inançlı, yeteri kadar iyi Müslüman değildir. Ve bu durum onlar için üzücü olsa da bu kötü bir şey değil. Aslında bu çok iyi. Etrafınızda, sokaklarda, okullarda, camilerde, cemaatlerde gördüğünüz İslam gerçek İslam değil. Çünkü gerçek İslam daha kötü. Gerçek İslam ülkenize hakim olsa şu anki özgürlüklerin yarısından vazgeçmek zorunda kalırdınız. Hatta büyük ihtimalle şu anda savaşta olurdunuz. Arapça olduğu için anlamadığınız Kur'an, Türkçe'ye çevrilirken güzelleştirilerek çevrilir. O kitap aslında cehalet doludur. Çok kötü bir şekilde yazılmıştır. Sürekli kendisini tekrarlar. Sürekli okuyucuya küfür eder. Dünyadaki insanlara, başka dindeki insanlara lanet eder. Onlara savaş ilan eder. Onlardan nefret ettiğini söyler. Bu dinle büyümüş olmasanız ve çok ileri bir yaşta bu kitabı ilk defa okusanız, Bu kitaba asla inanmazsınız. Çöpe atarsınız. Türk imamlarının telaffuz bile edemediği, Türklerin %95'inin Türkçe olarak hiç okumadığı bu kitapta bir sürü hata var. En az 60 tane bilim hatası var. 21. yüzyıldaki ortalama bir insanın sahip olduğu bilimsel akla sahip değil. Güneşin ne olduğunu, gece nereye gittiğini bilmez. Yıldızların ne olduğunu bilmez. Ayın yukarıda ne yaptığını bilmez. Çünkü Kur'an'ı yazan kişi 7. yüzyılda çölde yaşamış bir kişi. Bunun dışında İslam hakkında bilmediğiniz ve bilmeniz gereken bir sürü şey var. Mesela çok övdüğümüz Muhammed'in, çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, mükemmel dediğimiz Muhammed'in aslında 6 yaşında bir kız çocuğuyla evlendiğini ve o kız çocuğu 9 yaşındayken onunla ilişkiye girdiğini biliyor musunuz? O kız çocuğu Hazreti Ayşe dediğimiz Muhammed'in eşi. Türk Müslümanlar olarak bu konuyu duyduğunuzda genelde şoka girersiniz ve bunu reddedersiniz. Ama 1400 yıldır Müslümanlar bunu tartışmasız olarak kabul etmiştir. Sadece şimdi 21. yüzyılda insanlar bunu kabul edemedikleri için farklı şeyler uydururlar. Bu zamanda tek eşlilik ne kadar normal olsa da zamanında Müslüman erkekleri 4 kadına sahipti. Sahipti diyorum tam anlamıyla. Muhammed bununla da yetinmezdi. Muhammed'in aynı anda 9 eşi vardı. Toplamda 9'dan daha fazla eşi vardı. Bu eşlerin yanı sıra Muhammed'in kadın köleleri de vardı ve bu kölelerle cinsel ilişkiye girerdi. Kölelerle cinsel ilişkiye girmeyi, onlara tecavüz etmeyi Muhammed serbest kıldı Müslümanlara. Muhammed'in çok sayıda kölesi vardı. Köleleri satar ve satın alırdı. Size ne kadar doğru olduğu anlatılsa da Muhammed aslında insanlara kadınları dövmeyin demedi. Tam tersi. Kur'an erkeklere kadınları dövmeyi emreder. Bu yüzden İslam'la yönetilen ülkelerde kadınları dövmek suç değildir. Türkiye resmi olarak İslam'ı reddettiği için Türkiye'de suçtur. Muhammed'in aslında hiç de gurur duyulacak biri olmadığını, cinsel arzularına çok zor hakim olduğunu, birçok hata yaparken yakalandığını, hep savaş peşinde olduğunu, kan dökmek peşinde olduğunu, dinden çıkanları öldürmeyi emrettiğini ve bunun gibi birçok konuyu biliyor musunuz? Günümüzde İslam size yalan dolanla anlatılır. Tarihte İslam zorba bir din olarak insanlara zorla, savaş zoruyla yayılmıştır. İnsanlara dini dayatarak, köle toplayarak, insanları tehdit ederek yayılmıştır. Bakmayın bugün bazılarının İslam'a hoşgörü dini, barış dini dediğini. Bunlar günümüzün uydurması. Bütün bunların hepsini bu kanalda seve seve konuşacağım. Şu an bana inanmıyor olabilirsiniz. Ama İngilizce olarak da her zaman yaptığım gibi bundan sonra konuşacağım konular konusunda her zaman size kaynak vereceğim. Türkiye'deki okulların, imamların size hiçbir zaman göstermek istemediği kaynakları size açık açık göstereceğim. Orada her şeyi kendiniz kontrol edebilirsiniz. Sizi bu kanalı izlemeye ve benimle beraber İslam'ı bırakmaya davet etmek istiyorum. İslam'dan uzak durmaya davet etmek istiyorum. Dünya aslında o kadar karanlık bir yer değil. Dünya çok güzel bir yer. İslam'ın size zorla dayattığı gereksiz kurallara ve yalanlara inanmayı bıraktıktan sonra siz de bunun farkına varırsınız. Şimdilik hoşça kalın. Sağ olun ve İslam'dan uzak durun.